Merhaba sevgili arkadaşlar. Falcının falına hoş geldiniz. Herkesin günü çok güzel geçsin inşallah. Bugünkü kahve falımıza bakacağız. Sesim gitgide daha iyi düzeliyor inşallah. Ee, bugün de kahve falı bakacağım. Yarından itibaren yine tarot kahve bakmaya devam edeceğim. Hayırlısıyla falımızı açalım. Her şey gönlünüzce olsun. Evet arkadaşlar. Bu arada ailesini genişletmeyi düşünenler var arkadaşlar. Ee, şöyle göstereyim size de. Bir fare çıkmış arkadaşlar. Uzak yoldan gelen birisi. Uzak yoldan gelen birisine, yani uzak dediğim şehir dışı da olabilir, şehir içi uzak bir yolda olabilir. Böyle birisine dikkat etmeniz gerekiyor. Mali konuda güzel günler bir süre sonra sizi bekliyor. Şu anda da çok büyük bir sıkıntı yok ama daha iyi günler olacak. Hanenizde göz var arkadaşlar. Nazar var. Ağırlık var biraz. Bu ağırlığı bir süre sonra üzerinizden atacaksınız. Bu kişiyi, fare dediğim kişiyi sanki birisi eliyle besliyor arkadaşlar. Yani size düşmanlık edebilecek bir kişiyi birisi besliyor elleriyle. Yani nasıl diyeyim? Sanki düşmanınızı güçlendiriyor. Bir başka düşmanınız, başka bir düşmanınızı, yani küçük bir düşmanı, büyük düşmanınız, artık düşmanınız kimse ya da kendinize düşman olarak gördüğünüz kişi kimse bir fareyi besliyor. Bu kişilere dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bir erkek bu. Orta boyluca, orta boyludan biraz uzunca bir adam. Ee, sanki kafasına bere gibi bir şey takmış. Üzerinde bir mont. Hafif yapılı böyle etine dolgun bir kişi, hafif göbekli bir adam. Fareyi besliyor. Dikkat etmeniz gereken insanlar var yani. Bir şeye dua etmişsiniz. Ee, Yani nasıl diyeyim, dua ettiğiniz şey sanki bir ağır yükten kurtulmak için dua ediyorsunuz. E, taşıyamadığınız bazı şeyler var. Yük, ağırlık veriyor size. Bunlardan kurtulmak için dua ediyorsunuz. Bir süre zamanı var. Biraz sabretmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bir anahtarınız var ama onun da zamanı var. Yine e, bazı engeller var önünüzde. Bu engelleri aştığınız zaman daha bir rahata kavuşacaksınız. Bir bayan çıkmış. E, bir haber yollayacaksınız sanki o bayana. Bazı umutlarınız var. Ee, bazı engeller de var aranızda. Bunları kaldırmak için uğraşıyorsunuz, uğraş veriyorsunuz. Bir grup insan var. Yine bir grup insan e, böyle sizin hakkınızda konuşuyor. dört beş kişi civarı. E, bir şeyler yani böyle sorun mu çıkarıyorlar size? E, bazı engeller koyuyorlar araya. Bunları aşmak için biraz zamana ihtiyacınız var. Sabredip bekleyeceksiniz. Bir bayandan da orta yaşlı, anne olabilir, bir büyük olabilir, bir büyüğünüzden bir haber. Aydınlık, güzel, temiz bir haber alıyorsunuz, sevinç yapıyorsunuz. Bir bina çıkmış, dört, üç, dört, beş katlı gibi bir binada bir sorun yaşanacak arkadaşlar. Bir sorun, yani nasıl diyeyim, e, ufak bir sorun ya da işte bir can sıkıcı bir sorun yaşanacak ama gelip geçici. Bir de aklınızdan çıkaramadığınız bir bayan var. Ee, belki geçmişten ya da değer verdiğiniz birisi. Ona karşı özlem duyuyorsunuz, düşünüyorsunuz. Sanki sizden uzakta, aranızda yollar var. Veyahut da yolları olmasa bile bazı engeller var. Bir türlü aklınızdan çıkaramıyorsunuz. O kişi de sizi düşünüyor ama yönü başka yöne dönmüş. Ee, uzak kalmışsınız birbirinizden. Şimdilik bir görüşme yok. Sanki bitmiş, geçmişte kalmış bir şey. Ama yine de düşünüyorsunuz. Bir süre sabredip beklerseniz arkadaşlar, bir güç, kuvvet, Bir gelişmeyle beraber hayatınıza aydınlık günler girecek, önünüz açılacak, sıkıntılarınızı atacaksınız. Güzel gelişmeler üst üste gelecek. Çok güzel olumlu olaylar gelişecek hayatınızda, önünüz açılacak, kısmetleriniz açılacak. Şu an biraz sıkıntılısınız ama zamana bırakırsanız çok güzel günler gelecek. Güneş doğuyor arkadaşlar. Kısmetinizi çok güzel temiz günlerde elinize alacaksınız. Kısmetleriniz de açılacak. Önünüzdeki sıkıntılar, ara, aradaki mesafeler ve engeller ortadan kalkacak. E, ileride bir hane değişikliği belki düşünebilirsiniz. Bir tane de domuz çıkmış arkadaşlar. Yine şöyle biraz uzakta ama bu domuza dikkat etmeniz gerekiyor. Yani görünüşte aydınlık, şey iyi, öyle kötü birisi de değil ama e, domuz gibi derler ya, bazı huyları, hani huylarıyla rahatsızlık verir bir insan. O şekilde bazı konularda rahatsızlık veren birisi. Bir kişiden yani bir huzursuzluk yaşayabilirsiniz etrafınızdaki, hane dışından. İş yeri olabilir, uzaktan birisi olabilir, bir arkadaşınız olabilir. Bir sorun yaşayacaksınız ama gelip geçici. Bir de arkadaşlar burada yine bir inek çıkmış. Çok büyük, besili, güzel bir inek. Bolluk, bereket hanenizi dolduracak arkadaşlar. Biraz zamanı var ama çok güzel kısmetler elde edeceksiniz. Bu inek size biliyorsunuz süt verir. Beyaz süt çok iyidir. Beyaz bir süt çok iyidir. İnek bolluk bereketi temsil eder. Hanenizde sıkıntı yaşıyorsanız bile maddi manevi hepsi güzel bir şekilde düzelecek arkadaşlar. Bütün sıkıntılarınızdan kurtulacaksınız. Aynı zamanda e, iş konusunda bazı yükümlülükleriniz var. Bazen zorlanıyorsunuz. Bu zorluklardan kurtulmak için kendinize bir yardımcı bulmanız gerekiyor. Bütün yükümlülükleri, zor, böyle ağırlıkları kendinize yüklüyorsunuz. Bu ağırlıklardan kurtulmak için bir yardımcı lazım. Bunu elde etmeniz gerekiyor, düşünmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yoksa hep kendinizi yoruyorsunuz. Tabağımıza geçelim. Kedim miyavlıyor. <laughs> Bir telefon görüşmeniz var. Bu telefon görüşmesinden sonra e, büyük kısmetler hanenize giriyor. Yolculuk yapacaksınız. Belki işiniz yolculuklarla ilgili veya olacak. Bazı yollar kat etmeniz gerekiyor. Bir şeyi tutuyorsunuz ve bırakmıyorsunuz. Çok güzel bir kısmet. Kaçırmamanız gereken bir kısmet önünüze gelecek. Bazı insanlar var etrafınızda. Ee, yani çok kalabalık da değil ama yine böyle bir normal kalabalık yedi sekiz on kişi civarında kalabalık yerlerde bulunacaksınız. İş icabı. Değişik yerlere girip çıkacaksınız. Ve çok büyük bir kısmet hanenize girecek arkadaşlar. Çifte kısmet derler ya, öyle bir kısmet hanenize giriyor. Zamanı var ama uzak zamanda değil. Bir sene içinde hanenize çok güzel çifte kısmet giriyor arkadaşlar. Miras olabilir, işlerinizden kazancınız olabilir, yatırımlarınızdan kazancınız olabilir. Kendi emeğinizle yaptığınız kazançlar da olabilir. Çok güzel kısmetten faydalanacaksınız. Bazı insanlar da birkaç kişi hakkınızda konuşuyor. Ee, dedikodu veya laf yapıyorlar. Kıskançlık olabilir. Dedikodu yapan insanlar olabilir. Etrafınızda da var. Bunlara da dikkat etmeniz gerekiyor. Bir kişi heyecanla bir haber getirecek size, sevinç yapacaksınız. Ayrıyetten bir hastanız, hasta haberi de alabilirsiniz. Ee, hasta haberi alabilirsiniz arkadaşlar. Biraz üzülebilirsiniz. Onunla ilgileneceksiniz biraz. Bir yakınınız olabilir. Çok aydınlık, çok güzel bir fal arkadaşlar. Güç kuvvet elde edeceksiniz. Ejderha çıkmış. Karınca gibi de çok çalışacaksınız arkadaşlar. İşlerinizde durgunluk varsa bile açılacak. Karınca gibi çalışıyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel.
Zamanı gelince çok güzel hanenizde mutluluk olacak. Kocaman çok güzel bir kapı açılmış önünüzde, bir kuş haberini alıyorsunuz ve beklediğiniz bir şey olacak. Kapı, kapıdan içeri gireceksiniz. Önünüzde çok güzel bir kapı açılmış. Muradınız neyse zamanı gelince muradınız da gerçekleşecek arkadaşlar. Ve dediğim gibi bir yardımcı size lazım. O yardımcıyı bulmanız gerekiyor. Hep elinize altında size destek olacak bir kişi. Sadık, güvenilir bir yardımcıyı da buluyorsunuz arkadaşlar. Bir el uzanıyor size. Güçlü bir el sizi sarmalıyor. Sizin için hep duacı. Her zaman yanınızda size destek arkadaşlar. Sevinç yapıyorsunuz. Bir koruyucu çıkmış. Her zaman size kötülük düşünen kişiler bir şekilde size koruyucunuz, koruyucu dualar sayesinde size ulaşamıyor arkadaşlar. Önünüz açık, parlak, çok güzel arkadaşlar. Ejderha çıkmış. Ejderha size güç kuvvet veriyor, destek veriyor. O şekilde. Evet, bugünkü falım bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Yarın tekrar görüşmek üzere. Beni dinlemiş olduğunuz için size çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olmak ücretsiz arkadaşlar. Videolarımı beğenip paylaşırsanız çok sevinirim. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.